Kız arkadaşım otomobil ikaz ışıklarını tahmin ediyor. Bakalım. Bir yıldır araba sürüyor. Bakalım tahmin edebilecek mi?
Evet.
Bu neyin işaretidir? Arabada yandı. Bu neyin işareti?
Bu balık gibi balığa.
Balığa benziyor.
<laughs> Kafası kafası et gibi bir şey bu.
Hangisi? Çupra mı? <laughs> Hayır. Bu bir arıza değil.
Sağ sinyal ışığı.
Sağ sinyal ışığı mı? Sağ sinyal ışığı bu mu? Sen bir yıldır araba <laughs> kullanıyorsun. Ya hiç mi? Hani sağ bu ön sis farı açık demek.
Hayır. Tamam. Aa evet. Tamam.
Evet. Evet.
Tamam.
Neyin ikaz ışığı?
Acil dur.
Acil durumu.
Bu ışık.
Işık.
Işık.
Ney?
Bu baştaki ışık.
Baştaki ışık. Evet öyle. Bu en kolayı bence. <laughs> Lamba ikazı. Yani dışarıdaki farların birisi yanmıyor demek.
Aa bak ışık. Evet evet. Tamam ama benimki otomatik ya. Bozulmadığı için bilmiyorum.
İnşallah bozma. Evet, bu neyin ikaz ışığı?
Batarya bitti. Akü.
Akü, bravo. Evet, ilk defa bildi bir tane.
Evet, tebrikler.
Bravo, bravo.
Hiç aküm de bitmedi. Evet.
Evet.
Yağ.
Hayır.
Motor yağı.
Hayır. Ve bunu gördüğün anda sanayidesin.
Benzin.
Hayırlı olsun.
Şanzıman. İşte motor.
Panzıman motor. Evet. Da bir sıkıntı var demek ki istedin.
Evet.
Okey, o zaman doğru bildin.
Onu demek istedim aşkım.
Evet. Evet, bu ikaz.
Bu hararet.
Helal. 5'te 3. Bravo. Bravo.
Bir tane daha, bir tane daha.
Bir tane daha, bir tane daha.
Ya
İkazı. Bravo be. 6'da 4. Bravo, evet. Bir yılın sonunda bir şeyler.
ben bir senedir araba kullanıyorum.
Evet. Öğrenmişsin, öğrenmişsin. Bravo. Tebrik ediyorum seni.
Teşekkür ederim. Rica ederim lütfen.
Artık trafiğe çıkabilirsin.
Sağ ol izin verdiğin için.
Önemli değil, önemli değil. Evet.